Selamlar millet, ben Talactraz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün Undertale'a başlıyoruz. Undertale şöyle bir oyun, kısaca anlatayım. Undertale işte savaş mekanikleri olsun, hikayesi olsun, efsane bir oyun. İşte savaş mekaniklerinde mesela karşı tarafla eyleme geçme, bağışlama gibi şeyler de var. Yani saldırmaktan kastım. Veya hikayesi böyle kendinizi üzecek veya mutlu edecek veya korkutacak şeylere sahip. Bu arada bu video tek part olmaz büyük ihtimalle çünkü uzun bir oyun. Birkaç parta sahip olabilir. Çünkü kötü son ve iyi son da yapmayı düşünüyorum. Fazla lafı uzatmadan geçelim o zaman. İsmimizi girelim. Evet, bu isim doğru. Tamam, şimdi artık sakin olup giriyoruz.
Bana ne amına?
Bir tane çiçekle sohbet ediyoruz. Evet, ilk gelişim. Evet. Evet. Hazırım. Başlayalım. Evet, şu an oynatıyorum. Evet, gördüm. Teşekkürler.
Hazırım. Almazsam ne olur? Oh. This is serious man.
What's going on, man?
Tamam, tekrar deneyelim. Almayacağım tekrardan. Bakalım ne diyecek. Oh. Oğlum. Kimsin lan? Bir tane çiçek bana gerizekalı diyor. Oh. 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 Oğlum ben öyle bir şey istemiyorum. Ananı avradını. No. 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 What the fuck is going on? Teşekkür ederim. Korkmuyorum zaten. Aa, memnun oldum. Ha. Evet, ben düştüm. Evet. Tamam. Evet. Save alalım. Ben az çok biliyorum arkadaşlar oyunu. O yüzden bu sarı şey save almamıza yarıyor. Yani öldüğümüzde burada doğabiliyoruz. Ayrıca save alırken canımızı doldurabiliyoruz full. Hoş bulduk. Evet. Galiba puzzle yapıyor. Evet. Evet. Tamam, hazırım zaten. Yalnız korkusuzlar geçebilir. Cesur olanlar, akılsız olanlar. İkisi birden olan geçemez. <laughs> Evet, şunu açalım. Şunu da açalım. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar, burada çok önemli bir unsur var. Biz oyunu iyi son, kötü son ve normal sonla bitirebiliyoruz. Biz şu an bu bölümde yani bu ilerleyen bölümlerde normal son olarak bitireceğiz. Sonrasında eğer istersen büyük ihtimalle kötü son veya iyi sonla bitiririz. Normal son için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. İyi sonda hiçbir karakteri öldürmüyoruz. Kötü sonda bütün herkesi öldürüyoruz ama öldürürken de bazı odalarda mesela canavarlara rastlıyoruz. Canavarları habire bir öldürüyoruz bekleyerek. Canavar kasıyoruz. Ama benim amacım şu an normal son. O yüzden Normal ilerlesem yeter. Bir de İson var. İson'da kimseyi öldürmüyoruz. Eylem yaparak. Zaten Undertale'ı güzel kılan şey de bu. Canavarlarla konuşup onlarla arkadaş olabiliyor. Ardından bağışlayabiliyoruz. Neyse. Şimdi ben normal vuruyorum. Hiçbir şey kazanmadık. Bak burada diyor ki Toriel. Şimdi arkadaşlar ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Bazı karakterleri öldüreceğim. Bazı karakterleri öldürmeyeceğim. O yüzden daha güzel olacak. Evet, burada bir tane alın yazıyor. Bir şeker alacak mısın? Alayım. Bir tane alın diyor. O yüzden fazlasına gerek yok. Tamam, save'imizi de aldık. İlerleyelim. Evet. Canavar geldi. Keşke öldürmeseydim ya. Hah tamam, ölmedi, güzel. Şimdi bu canavarlar eğer ölmezse böyle saldırılar yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar sistemi size anlatıyorum. Eylem var. Eylem içerisinde gözde, iltifat, tehdit var. Her canlıdan canlıya değişebiliyor. Biz tabii ki de savaşa basacağız burada. Gözde canını gösteriyor. Her karakterde gözde var. İltifat işte bu karakterle bir bağlantısı var. Tehditin de ayrıca. Burada da eşya kısmı var. Canavar şeker. Şeker almıştık ya az önce bir tane. Bu şekerler de bizim canımızı dolduruyor. İnsafla da bağışla var. Şu an bağışlayabiliyoruz ama ben öldürmeyi tercih ediyorum şu an. Bay bay. Çünkü XP lazım. TP ve altın. Evet, buradan karşıya geçiyoruz. Bence Karamela. Hayır. Evet, burada bir mesaj var. 4 gri taştan 3'ü onları itmenizi tavsiye ediyor. Direlim. Evet, ikinci canlı geldi. Hemen vuralım. Evet, buradaki puzzle'ı biliyorum ben. Bu arada şöyle bir puzzle. Evet. Burada üçüncü taşla sohbet edeceğiz. Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. İlerlememi rica ediyorsun demek. Tamam, sadece senin için. Balkabağım.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım senin!
Oğlum ileri adım at. Oo. Aa, halıda bir hayalet var. Hor hor hor.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, o, o.
Zorla kaldıracak mısın? Evet. Napstala blok geliyor. Napsta blok. Evet, vuralım. Yuvarlanıp gidiyorum.
Evet. İlk boss denilebilir. Bir tecrübe puanı kaybettim az önce. Örümcek kermesi, tüm kazançlar gerçek örümceklere gidecek. <laughs> Lütfen bana sataşma. Ama sana sataşacağım. Gözüm üzerinde. Zaten sen bir gözsün. Şeye benziyor lan. Canavarlar Okulu'ndaki bir tane yeşil karaktere benziyor. Bay Vazuk miydi? Neydi öyle?
Ne diyor oğlum? Tatar sikimi ne diyor? Ben bunu almam oğlum.
Evet. Dümdüz gidiyorum. Bir tane daha save dosyamız var. Hemen alalım. Parçanı ben sanki... Ha tamam. İkisini de sormuştu. Ben karamela seçmiştim ama tarçınlı karamela turtası yapmış.
Beğenmedim ben bunu. Niye çirkin yapıyorsun çiğ köfteyi?
Yavrum git işine bak ya.
Ya niye yani bak biz böyle mi uğraşacağız seninle?
Sabahtan beri, sabahtan beri, sabahtan.
Oh my god! This mom love me. Yanık kokusu mu var? La keki yaktın keki. Neyse uyuyalım.
Wake up. Wake up. Wake up. Wake up.
Oh amını. Oh yes man. Eyvallah Toriel anne. Arkadaki şarkı o kadar güzel ki şu an kendimi kemireceğim. Toriel'in günlüğü. İşaretli bölümü okuyacak mısın? Evet. Bölüm okudun. Neden bir iskelet arkadaş edinemez? Çünkü can dostu bulmak zordur.
Söyle tabii ki.
Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladın mı kanka espriyi?
Aa, çok iyi anladım.
Veyahut da Eren
Diğer sayfalar bu tarz şaka ve esprilerle doldurmuş. Kanka bu espri neydi? Neyse. Burada bir çiçek var ama sarı. Yer altında yaşayan bitkiler hakkında bir
Ne diyor oğlum Tatar?
<laughs> ansiklopedi. Ortasından açtın. Kamış. Sulak yerde topluca çıkan uzun tohumları olan bir bitki. Kamış. Halk arasında su sosisleri olarak bilinir. Ha. Şeker kamışı işte. Harabelerden nasıl çıkarım?
Harabelerden nasıl çıkarım? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır, yok etme. Hayır. Hayır. Dur. Dur dostum. Anne. Ah lan. Ölüyorlar. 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 Ama ben ölmeyeceğim. Ben azimli bir savaşçı olarak bütün hepinizin Anladım. Hayır, gitmeyeceğim. Hayır. Oh. No! Annemle savaşacağım. Annemi öldürmeyeceğim dediğim gibi. Toriel'i öldürmeyeceğim. Bağışlayacağım. Ama ben seni bağışladım. Ama ben seni bağışladım. Ama ayıp. Bağışla. Bağışlıyorum ama seni artık. Oh! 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 4 canım kaldı sadece. Dostum bana vurmuyor. Hayır, çıkmayacağım, eve gitmek istiyorum. Hayır. No. Hayır. İstemiyorum. Hayır, çıkmayacağım. Gülme. Evet. Hayır, koruyorsun. Ben sadece kendi irademle gitmek istiyorum buradan.
Tamam. Abi çok mutlu sarıldı. Güle güle. O bakış ne dostum? Bop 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 bop. Wow. Ya sen bir bilmiyorsun. Bunlar yaratıkların ismi değil mi? Has. Bu ağır oldu. Neye gülüyorsun? Oh, beyaz ışık. Av av gözüm av. Evet. Karlı mekanlara geliyoruz. Hop. Ne oluyor? <laughs> Ya git ya. Sağ. Memnun oldum Sans. <laughs> Fon niye sarı? Aa! Ya bir de bakış atıyor. Kemiklerini almış. Oğlum benim için yapılmış bir lamba lan bu. Harbi aynısı. Neyse. Save dosyası. Sandık. Evet, kullanacağım. Bu sandık arkadaşlar şöyle anlatayım. Bu sandık boyutsal, yani bu sandığı nerede açsam hep içindekiler aynı oluyor. Ender Chest gibi düşün. Şimdi sopayı koyalım. Bunlar satacağız. Abi orada sert eldiveni alalım bir dakika. Al. Tamam. Eşya. Sert eldiven kullan. Tamam, giydik. Evet. Oyuncak uçağı bırak. Tamam, gidelim. Oh. Evet, yeni bir insan. Yumrukta artık arka arkaya basmamıza gerekiyor. Mesela böyle. Devam edelim. Aha. Görüşürüz. Gayet iyi geçti.
Geçeceğim ki. Hem de kenardan. <laughs> Ha ha ha. Gerçekten çok basit. Kelime bu nasıl daha zor? Kelime bu en basiti. İkiniz de... Yo, garip değilim dostum. Sence sen garipsin yani. Kendine çeki düzen var. Yoksa o avradını... Bas git. Bas git. Bas git. Heh. Sans bir konuşalım. Papyrus. Evet. iki tane canavar geliyor. Kim olduğunu koklat. <laughs> Evet, bunlar öpüşüyor galiba. Ne diyor burada? Bütün X'leri O'ya çevir, sonra düğmeye bas. Evet, orada Papyrus var.
Behzat Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem
Bir dakika, bu ne olabilir ya? Şöyle gidelim. Aa, böyle gidemeyiz. Şuradan gitsek. Şöyle. Gerçekten basitti. Şimdi bu Papyrus puzzle, bir dakika. Yardıma ya. Çok konuşma. Hey. Hey. Yok, bayılmayacağım. Tamam. Kırmızı karelerden geçilmez. Tamam. Tamam. Tamam, kırmızı kareler geçilmez. Sarı kareler elektrikli. Tamam. Tamam. Yeşil kareler alarmlar. Bunu siktir et. Tamam. Bir canavarla sakın basma amına. Turuncu kareler turuncu ilkokulu. Tamam, bir şey olmaz. Tamam. Turuncuyu boşver. Mavi kareler su dolu. Oho, bu ne abi? Bir dakika. Kırmızı geçilmez. Abi unuttum. Abi sarı karede mi var? Yeter.
Abi sabun. Tamam. Anladım. Anladım. Tabii ki tabii ki. Anladım. Basite benziyor zaten. Evet, bir şey oluyor. Ups. Save dosyamız var. Bence arkadaşlar ilk bölümü burada bitirelim. Çünkü harbi gerçekten çok uzun oldu video. En az bir saati geçti. Videomuz bu kadardı. Devam edecek. Yorum ve like lütfen. Abone de olun. Büyümemiz gerekiyor. Sadece ve sadece 70 aboneyiz ama görüntülenme gelmiyor. Birinci videoda görüntülenme yok. Ayrıca büyümemiz gerekiyor artık. Yavaştan bir işlere girişmemiz gerekiyor. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben Talactraz.